Çocuklarımızın ellerinden düşürmediği telefonlardan ve tabletlerden kolayca ulaşabildiği bir oyun var. Ama sadece adı oyun. Çünkü içinde şiddetin her türlüsü var ve gözümüzden bile sakındığımız evlatlarımızı akran zorbalığıyla karşı karşıya bırakıyor. Üstelik de oyun bir okulda geçiyor.
Bu oyun çok daha tehlikeli.
Bir lisede geçen ve içerisinde birçok şiddet unsurunu bulunduran bu oyunu bilmeyen çocuk sayısı yok denecek kadar az. Çünkü maalesef bu oyuna erişmek çok kolay. Bu oyunu daha önce duydun mu, oynadın mı?
Evet, duydum ama oynamadım. Silahlı çatışma, şiddet vesaire o tarz kötü alışkanlıkların bulunduğu bir oyun.
Ben önermiyorum ama yani ben daha önce oynadım.
Yani hoşuma gitmedi. Hoş bir görüntü değil.
Sosyal medya fenomeni dediğimiz kişilerde sorumluluk dahilinde hareket etmesi ve olumsuz içerikleri bu şekilde kolay ulaşılabilir bir şekilde yaymamaları mutlaka gerekiyor.